Uyarı: Bu videoda bahsi geçen konular WhatsApp gruplarında paylaşılan ses kayıtlarıdır. Bu videoda amacım WhatsApp gruplarına dahil olmayan arkadaşlarımızın da olan ve paylaşılan bilgilerden haberinin olmasıdır. Bu bilgiler arasında yeni çıkan tedavi yöntemleri, hastalığa dair güncel haberler ve dünya üzerinde olan tedavi sonuçları yer almaktadır. Not: Bu videoda bahsi geçen konu kendi araştırmam değildir. Sizlere kolay erişim olması için hazırlanmıştır.
Retinitis Pigmentosa YouTube kanalı, Retinet ve Göz Sağlığı WhatsApp grubu. Novartis, ciddi görme kaybı olan hastalara gen tedavileri getirmek için optogenetik portföyünü genişleten Arctos Medical'i satın aldı. Satın alma Novartis'in ileri derecede körlüğü olan hastalara görme yetisini geri kazandırmak için optogenetik temelli tedavileri kullanma taahhütünün altını çiziyor. Novartis, klinik öncesi bir optogenetik A A V gen terapi programı ve Arctos'un farklı bir etki mekanizması sunan tescilli teknolojisi kazanıyor. Teknoloji, görme kaybının potansiyel tedavisi için Novartis'e geliştirilen büyüyen portföye katılıyor. Novartis bugün, oftalmoloji portföyüne klinik öncesi optogenetik tabanlı bir A A V gen tedavisi programı ve Arctos'un tescilli teknolojisini ekleyerek Arctos Medical'i satın aldığını duyurdu. Satın alma, Novartis'in görme kaybı olan hastalar için tedavi bulma konusundaki kararlılığını ve başarılı terapötiklerin temeli olarak optogenetiğin potansiyelini vurgulamaktadır. Novartis Biyomedikal Araştırma Enstitüleri Başkanı Jay Brantner, optogenetik, yasal olarak kör olan hastalara görme yetisini geri kazandırabilecek umut verici bir terapötik yaklaşım olarak ortaya çıkıyor dedi. Arctos teknolojisi, optogenetik gen terapilerinin yıkıcı göz hastalıklarıyla mücadele eden hastalara anlamlı bir şekilde yardımcı olabileceğine olan inancımıza dayanıyor. Arctos, teknolojisini kalıtsal retina distrofilerini ve yaşa bağlı makula dejenerasyonu gibi fotoreseptör kaybını içeren diğer hastalıkları tedavi etmek için potansiyel bir yöntem olarak geliştirdi. Mevcut gen tedavisi tedavileri belirli bir geni düzeltmeyi amaçlar. Bu nedenle yalnızca küçük bir hasta grubu fayda sağlayabilir. Arctos teknolojisi belirli bir genle sınırlı değildir ve bu nedenle altta yatan mutasyondan bağımsız olarak birçok kalıtsal retina distrofilerinin formunu potansiyel olarak ele alabilir. Arctos'un tescili, ışığa duyarlı optogeni gen terapisi kullanarak spesifik retina hücrelerine iletir. Böylece hedeflenen hücreler fotoreseptör benzeri hücrelere dönüştürülür. Başarılı olursa böyle bir teknolojiye dayalı bir tedavi, fotoreseptör ölümü nedeniyle körlüğe neden olan herhangi bir hastalığı tedavi etmek için kullanılabilir.
Global Başkan Cynthia Grosgerus, bu teknolojinin mevcut portföyümüzü tamamlayan ve hastalara bu kör edici hastalıklar için umutsuzca ihtiyaç duyulan terapötik seçenekleri sunma çabamızda kullanmamız için bize yeni optogenetik teknoloji sağlayan bir terapötik programa dönüşmesini ve olgunlaşmasını izledik dedi. Novartis Biyomedikal Araştırma Enstitüsü'nde oftalmoloji bölümü, dünya genelinde iki milyondan fazla insanı etkileyen ve genellikle tam körlükle sonuçlanan kalıtsal retina distrofileri yüzden fazla farklı gendeki mutasyonlar neden olabilir. bir. Yaşa bağlı makula dejenerasyonu, dünya çapında tahminen yüz yetmiş milyon insanı etkileyen görme engellinin önde gelen nedenidir. iki. Yaşa bağlı makula dejenerasyonu için şu anda mevcut olan iyileştirici tedaviler, Arctos teknolojisi bilimsel kurucu ortakları D R S tarafından yapılan keşiflere dayanıyordu. Sonja Kleinlogel ve Michel van Wijk, İsviçre Bern Üniversitesi'nden Arctos başlangıçta Plus N D Capital tarafından kuluçkaya yatırıldı ve daha sonra Plus N D Capital liderliğindeki bir A serisi finansman turu aracılığıyla Novartis Girişim Fonu tarafından desteklendi. Retinitis Pigmentosa YouTube kanalı, Retinet ve Göz Sağlığı WhatsApp grupları.